Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi scooterlarımızı fullledik. Evet, bugün müşterimiz geldi ve Xiaomi Pro 2 scooter aldı bizden ve dedi ki komple modifiye yapalım. Tamamen de bize bıraktı. Bakalım biz nasıl modifiye edeceğiz? Sizlerle bunu paylaşacağız. Bakın bu görmüş olduğunuz tamamen boş. Boş olduğu için de modifiyeli nasıl, modifiyesiz nasıl sizinle öncesi ve sonrası videosunu çektim ki tüm meraklarınızı gidermek için hep beraber izleyelim. Bakalım bu scooter ne hale geliyor. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Arkadaşlar profesyonel ekibimiz tabii ki de el attı ve görmüş olduğunuz gibi scooter'da yok yok. Sizlere öncesi ve sonrası olarak video çekeceğimi söylemiştim. Sonrası kısmına geldik. Hep beraber bakalım profesyonel ekibimiz neler yapmış scooter'ımıza. Arkadaşlar amortisörlerden başlıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi ön amortisör, arka, oturmak için selemiz var. Biter mi? Tabii ki bitmez. Burada dikiz aynamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Ve en önemlilerinden aslında frende parmağımız kaymasın diye burada bir aksesuarımız var. Burada telefon tutacağımız var. Herhangi bir çanta olabilir, poşet olabilir. Hemen buraya asmak için. Bu da inanın çok kıymetli. Su ve mataranız için. Çocukları bindirmek için burada çocuk tutacağı da var. Biter mi? Bitmedi. Ne kaldı? Halımız bile var. Ayaklarımızı üşütmesin diye biz buraya halı bile döşedik. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, son aksesuarımızı da alta sakladık. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi paslanmaz krom sacımız var. Bu da herhangi bir taş ve kum, çakıl gibi darbe sorunları olduğunda önlemesi için çok kullanışlı bir parça. Aynı zamanda bataryayı da koruyor ve anakarta da zarar gelmesini önlüyor. Hepsini fullledik, yaptık. Müşterimiz de güle güle kullansın. Sizlerin de modifiye yaptırmak istiyorsanız mağazamızla iletişime geçebilirsiniz. Herkesi bekleriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.